Şimdi şu metinlerle biraz daha fazla ilgilenmek istiyorum. Yani metin fonksiyonları. Burada formüller sekmesinin içerisinde metin fonksiyonlarını görebilirsiniz. Bakın belki otuz tane, belki yirmi beş otuz tane fonksiyon var. Bu fonksiyonların tamamı metinlerle alakalı. Yani bizim string dediğimiz veya işte text dediğimiz değerlerle alakalı. Yani sayısal bir işlem yapamıyoruz biz burada. Sadece işte bunları bir araya getirebiliyoruz, dönüştürebiliyoruz, farklılaştırabiliyoruz falan. Şimdi bunlarla ilgilenelim. Şimdi tam ad soyadla ilgili az önce de söylemiştik. Bu sefer birleştirle yazalım mesela. Birinci birinci değerimi aldım. Noktalı virgül koydum. Daha sonra boşluk bırakıyorum. Boşluktan sonra pardon birleştir. Burayı aldım. Noktalı virgülü koydum. Daha sonra da burayla birleştirdim diyelim. Gördüğünüz gibi sadece araya nokta koydum. Başka bir şey yapmadım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biraz daha ileri seviyeye getireceğiz. Yani tam adı yazdık. Tam adı yazdıktan sonra ilk harfleri yazacağız. Diyelim ki şöyle bir şey istiyoruz. Ee, Merve Demir. Merve Demir ama sadece M nokta D yazsın. Hani bazen böyle şeyler oluyor. M nokta D yazsın. Bunu yazabilmemiz için ne yapmamız lazım? Tabii ki farklı bir metin fonksiyonu kullanmamız lazım. Bunun için şunu kullanabiliriz. Soldan. Bakın soldan fonksiyonu arkadaşlar, e, değerin solundan kaç tane almamız gerektiğini söylediğimiz bir fonksiyon. Geldim. Hangi metni alacağım? Tabii ki birinci metni alacağım. Noktalı virgül koydum. Kaç tane alacağımı soruyor. Kaç tane alacağım? Bir tane alacağım. Çünkü sadece ilk değeri alacağım. Merve'nin M'sini alacağım. Bunu aldım. Daha sonra şöyle kapatayım parantez. Noktalı virgül. Yine ile ile kullanalım mesela. Ee, şöyle yapalım. İle diyelim. İle. Boşluk mu bırakalım? Yok. Nokta koyalım bu sefer. Nokta. Yani M nokta D yazmaya çalışıyorum. Tekrar ile. Tekrar ne yapacağım? Tekrar so, soyadındaki ilk harfi alacağım. Yine soldan diyebilirim. Soldan şuradaki ilk harfi alabilirim. Dolayısıyla ne yapmış oldum? M nokta D yazdırmış oldum. M nokta D yine aynı şekilde diğerlerini de yazdırabilirim. Veya şundan sonra da nokta koydurabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrar ileyi koydum. Tekrar ileyi koydum. Tekrar noktayı koydum. Çift tırnağı kapattım. Gördüğünüz gibi M nokta D nokta şeklinde yazabiliriz. Veya şöyle bir şey isteyebilir. Bakın ilk ismini küçük harfle yaz. Yani ilk harfi büyük olsun, diğerleri küçük olsun. Soyadı büyük harfle yaz diyebilir. Bunu yapmak için de yine farklı bir metin fonksiyonundan yararlanmamız gerekiyor. Yine geldik. Yine ile işaretiyle kullanalım. Bir defa isim aynen gelecek mi? Evet, isim aynen gelecek. Daha sonra ileyi koydum. İleden sonra boşluk bırakacak mı? Evet, boşluk bırakacak. Pardon.
Şimdi gel-, geldik yeni formülümüze. Bakın bu Demir'in bütün harflerini büyük yazmasını istiyoruz. Bunun için de kullanacağımız form, fonksiyon büyük harf fonksiyonu. Bakın şurada gördüğünüz bir metni büyük harfe çevirir. Büyük harf fonksiyonunu aldım. Ne koyacağım içerisine? Demir'i koyacağım. Bunu da kapattıktan sonra Merve Demir şeklinde geliyor gördüğünüz gibi. Yani sadece soy isimlerdeki harflerin tamamı büyük olsun istersek bunu kullanabiliriz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şifreli. Yani diyelim ki banka bilgileri saklamak istiyor. Yani sadece baş harfleri olsun. Sonraki harfler diyelim ki farklı olsun. Bunun için kullanacağımız yine bir metin fonksiyonu var. Ya da farklı olsundan kastımız şifreli olsun. Yani oraya diyelim ki e, yıldız koysun, alt çizgi koysun. Yani farklı bir şey koysun. Orada e, karakterin ne olduğunu biz bilmeyelim veya, veya okuyan kişi bilmesin. Bunun için kullanacağımız fonksiyon arkadaşlar değiştir fonksiyonu eşittir değiştir. Bir metin dizesinin bir kısmını veya bir metin dizesinin tamamını bir metin dizesiyle değiştirir. Evet, böyle bir şey kullanacağız. Eski metin, eski metin burada işte B üç olacak. B üçten arkadaşlar ne yapacak? Bakın başlangıç sayısı. Bu ne demek başlangıç sayısı? Birinci değer M, ikinci değer E. Demek ki ikiden başlayacak. Ben sadece diyelim ki M yıldız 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 yazdırmak istiyorum. M yıldız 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 yazdırmak istiyorum. O yüzden ikiden itibaren başlayacak. Bakın tekrar noktalı virgül koydum. Kaç tane gideceğim? M'den sonra kaç tane gidecek? bir, iki, üç, dört, beş tane gidecek. Veya işte burada aşağı doğru çekeceğimiz için şimdilik bir on yazalım buraya. on tane gitsin. Yani M'den sonra ikinci değerimiz E, üçüncü değerimiz R, dördüncü değer V, beşinci değer E. Bu beş tane olduğu için burada beş tane yazmamız yeterli. Ama gördüğünüz gibi farklı karakterde e, isimler var. Karakter sayısında isimler var. Dolayısıyla bu isimler uzadıkça burası da değişebilir. Şimdilik bir on yazalım ama birazdan bunun tam sayısını da söyleyeceğiz. Yeni metnimiz ne olacak? Yeni metnimizde diyelim ki yıldız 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 yazsın. Yani kapatmak istiyoruz biz orayı. Kapat dediğimizde şunu bir ilk önce çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi ilk harfi aldı. Sonra kaç tane harf olduğuna e, baktı. Kaç tane harf olduğunu e, ondan fazla mı değil mi ona baktı. Eğer ondan fazla değilse tamamını, yani Merve'nin Erve kısmının tamamına ne yazdı? üç tane yıldız yazdı. Böyle bir şey istiyoruz mesela. Daha sonra diyelim ki aynı şekilde biz bunun soy ismini de görmek istiyoruz. Soy ismini de görmek istiyoruz ama bu sefer yine bir boşluk bırakmam lazım. Çift tırnağı açtım, boşluk bıraktım. Tekrar ileyi yazdım. Şimdi ne yazacağım? Şimdi burası için aynısını yapacağım. Yani değiştir yapacağım. Değiştir. Ve buradaki değeri değiştireceğim. Kaçtan itibaren başlayacağım? ikiden itibaren başlayacağım. Kaç tane gideyim? Yine on tane gideyim. Yeni metnimiz yine burada da aynı şekilde üç tane yıldız olsun diyelim ki.
Yani soy isimle ismin sadece ilk harfini göster dedim. Böyle bir şey yapmak isteyebilir miyiz? Evet, yapmak isteyebiliriz. Sonuçta e, bu tip şeylerle karşılaşıyoruz. Bazen isim soy isim belirtmek istemiyorlar. Yani bir, tamamını vermek istemiyorlar. Böyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi biz şu anda kaç karakter olduğunu bilmiyoruz. Hepsine üç tane e, yıldız koydu. Biz bunu biraz daha güzel hale getirebiliriz. Yani buradaki isimlerin e, en fazla kaç tane karakter olacağını bilmediğimiz için bunun için de bir fonksiyondan yararlanabiliriz. Burada da e, uzunluk sayısını bulmamız lazım. Yani şuradaki e, maksimum uzun, uzunluk sayısını bulmamız lazım. Şuradaki maksimum uzunluk sayısını bulmamız lazım. Bu bizim işimizi görür. Şimdi geldim buraya. Diyelim ki eşittir. Maksimumunu bulabilmek için kullanacağımız fonksiyon mak fonksiyonu ve uzunluğunu bulacağız. Yani şuradaki listenin uzunluğunu, uzunlukları arasındaki maksimumunu bulacağız. Bunun için de uzunluk yazıyorum. Daha sonra bakın şuradaki listeyi seçiyorum. Maksimum uzunluklar listesi. Bunu getir dediğimde demek ki en e, uzun olan değer kaç karaktermiş? altı karaktermiş. Demek ki ben bu altıyı artık kullanabilirim. Şimdi geldim tekrar. Şurayı değiştireyim arkadaşlar. Şimdi bunu anladıysak veya şöyle bir tane yeni sütun açayım şuraya. Şifreli ad soyad iki diyeyim veya üç diyeyim. üç. Ha, burada zaten varmış. Şunu sileyim tekrar. Şifreli ad soyad ikinin içerisine yazalım. Şimdi buraya yeni fonksiyonumuzu yazalım. Kaç tane olduğunu biliyorum artık. on tane yazmama gerek yok. Zaten burada maksimum altı tane var. Yine aynı şekilde değiştir. Değiştir. B üç noktalı virgül. Bu sefer ne yapacağım? Ee, istersem ikiden yine baş, ikiden başlatmam gerekiyor. İstersem buradaki uzunluğu alabilirim. İstersem az önce söylediğim gibi maksimumunu al- alabilirim. Ama buradaki biz uzunluğu alalım diyelim ki. Uzunluk B üç. Uzunluk B üç kadar gitsin. ikiden başlasın. Uzunluk B üç kadar gitsin. Bulabildiği bütün karakterler yerine ne yazsın? Bulabildiği bütün karakterler yerine üç tane veya iki tane yıldız yazsın diyebiliriz. Peki bu yıldız sayısını da bulabilir miyiz? Yani yıldız sayısı derken kaç tane yıldız sayısı, e, kaç tane yıldız koyacağına da karar vermek isteyebilir miyiz? Evet, isteyebiliriz. Yani diyelim ki karakter sayısını da belirtmek istiyoruz. Kaç tane karakter olduğunu da belirtmek istiyoruz. Bunun için de yıldız sayısıyla ilgilenelim. Yıldız sayısını kaç tane yazdırmak istiyorsak yazdırabiliriz. Bunun için kullanacağımız fonksiyon yinele fonksiyonu. Yinele fonksiyonu bakın ne istiyor? Metin istiyor. Kaç kere yazdırmak istediğimizi istiyor. Metnimiz ne arkadaşlar? Metnimiz diyelim ki yıldız metni olsun. Çift tırnak yıldız metni. Kaç tane yazacak yıldız metninden? Uzunluk eksi bir tane yazacak. Yani burada bu beş karakterse dört tane yıldız yazmasını istiyorum. O yüzden yazıyorum. Uzunluk Metni yazdım. Daha sonra geldim buraya eksi bir tane yinele yapmamız lazım. Şu yinelenin e, parantezini de şöyle kapatalım. Şu anda yinelenin parantezini kapattık. Bir de değiştirin parantezi var. Onu da kapatalım. Değiştirin parantezini de kapattık. Bakın şu anda e, kullanıcıya, okuyucuya şu bilgiyi verdik. Birinci karakter M. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane karakter var. Bu karakterleri sana göstermek istemiyorum diyoruz. Daha sonra diyelim ki aynı şeyi soyad içinde yapalım. Bunun için de yine geldim. İle yaptım. Boşluk bıraktım. Tekrar ile yaptım. Ve e, bu sefer soyad için ne yapacağım? Değiştir fonksiyonunu tekrar kullanacağım. Aynen yazalım. Değiştir. Burası, burası eski metin. Kaçtan başlayacak? ikiden başlayacak. Kaç tane gelecek? Yine burayı uzunlukla ölçelim. Uzunluk bir karakter, bir e, kelimenin kaç karakterden oluştuğunu bize söyler. Kaç tane oluşuyorsa o kadar gelebilir. Daha sonra yeni metnimiz yine burada ne yapacağız? Yinele fonksiyonunu kullanacağız ve içerisine yıldız koyacağız. Yıldızdan sonra kaç tane yazmam gerekiyor? İşte buradaki e, karakter sayısı eksi bir tane yazmam gerekiyor. Çünkü birinciyi zaten soldan almıştım. Yine aynı şekilde uzunluk, karakter sayısı, parantezi kapattım. Eksi bir tane almam gerekiyor. Bir parantez kapattım. Bir parantezde değiştirin kapa-, e, parantezini kapattım. Dediğim zaman şimdi şuraya bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi hem isimde hem soy isimde kaç karakter olduğunu biliyorum artık. İsimde soy isimde kaç karakter olduğunu biliyorum artık. Dolayısıyla bunu da yapabiliriz. Veya şöyle de bir şey yapabiliriz. Yani ilk harf son harf gözükecek şekilde de yapabiliriz bunları. Yani ilk harf ve son harf gözükecek şekilde de yapabiliriz. Ne demek istiyorum? Mesela şuradaki Merve ismini düşünün. Yani şöyle yazsın. M şöyle yazsın. M yıldız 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 E yazsın. Böyle de yazdırabiliriz. Daha sonra D yıldız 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 R Demir. Evet. Böyle de yazdırabiliriz. Yani en azından okuyucuya şunu deriz. E ile bitiyor. M ile başlıyor. D ile başlıyor. R ile bitiyor. Bunu da söyleyebiliriz. Bunun için de kullanalım arkadaşlar. Bunun için de sağdan soldan bunları kullanacağız. Şimdi geldik. Ee, bu karakter sayısı kadar şifreli isim. Bunu yazdık zaten. Bunu geç. İlk ve son harfleri göster. İlk ve son harfleri göster. İsmin ilk harfini ve son harfini göstermek istiyoruz. Geldik buraya yine eşittir dedim. Az önce kullandığımız soldan formülünü hatırlayın. Soldan formülü gibi bir de sağdan formülü var. Bunu kullanacağız. Soldan dedim. Hangi metni alacağız? Tabii ki yine diyelim ki ilk önce şurada gidelim. İlk önce ad için alalım. Biraz daha şöyle küçültelim bunu bir saniye.
Yine ilk ve son harfi göstermek için soldan metni aldım. Soldan kaç karakter alacağım? Bir karakter alacağım. Daha sonra yıldız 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 koyacağım yer. E, noktalı virgül değil de şöyle yapayım. E, ile yazdım. Daha sonra yıldız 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 yazacağım. Bunu neyle yazacağım? Az önce gördük. Yinele fonksiyonu ile yazacağım. Yinele fonksiyonunun içerisine yıldız yazdıracağım. Kaç tane yıldız yazdıracağım? Tabii ki bu içerisinde kaç tane varsa. Yani uzunluk eksi iki tane yazdırmam lazım. Uzunluk kaç? Nerenin uzunluğu? Buranın uzunluğu. Eksi iki tane yazdırmam gerekiyor. Bunu da yazdık. Yineleyi de yazdık. Tekrar ile koydum. Ve ne yazmam lazım? Ee, son harfi yazmam lazım. Son harf için arkadaşlar soldan kullanabileceğimiz gibi sağdan fonksiyonu da kullanabiliriz. Sağdan, yani son e, soldan değil de bu sefer sağdan başlayacağız. Son harfini alacağım. Tekrar buraya geldim. Noktalı virgül koydum. Kaç tane soldan harf almak istiyorsam onu yazıyorum. Bir tane alacağım. Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi içerisine koyduğu e, yıldız yıldız yıldızlar. Tekrar şu fonksiyonu gösterelim. İlk önce neyi aldı? Merve'nin M'sini aldı. Daha sonra Merve e, ile E arasında, yani son karakter arasında ne kadar karakter varsa o kadar karakter yıldız koydurduk. Yıldızdan sonra da e, en son harfini, sağdan harfini de alacak şekilde bunu söylemiş olduk. Daha sonra diğerlerine geçmiş oluruz. Şimdi şunu bitirelim en azından. Ne yapmak istiyoruz? Bir de aynı şeyi aslında, aynı şeyi bu sefer soy isim için yapacağız. Tekrar ile yazdım şuraya. Biraz küçülteyim şunu ilk önce. Tekrar ile yazdım. İle. Bu sefer aynı şeyi soy isim için yapacağım. Şurayı kopyalayabilir miyim? Evet, burayı kopyalayabilirim. Çok benzeyecek çünkü. Şuraya ileden sonra yapıştıracağım. Bakın yapıştır dedim. Sadece ne yapacağım? B üçleri C üç diye dönüş, değiştireceğim. Şuraları C üçle değiştireceğim. Şuraları C üçle değiştireceğim. Aynı şeyin gelmesi gerekiyor. Ee, boşluk koymadık sadece. Şu ikisi arasına boşluk koyalım bir tane de arkadaşlar. Şöyle bir boşluk koyalım. Şöyle yaptığımız zaman. Evet. Bunu da artık ne yapmış olduk? İlk harf, son harf, boşluk, ilk harf, son harf arasında da kaç tane karakter varsa o kadar yıldız koydurmuş olduk. İsterseniz başka karakter de koydurabilirsiniz. Demek